Hamsi, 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 hamsiye gel, hamsi. Nasıl hamsi? Bol mu hamsi?
Hamsi bol. Baksana hep sarmış maşallah.
Sen size nasıl geçecek sen hamsi?
İyi iyi maşallah iyi.
Şöyle hamsiyle ilgili kısa, kısa bir şey söyle. Ne düşünüyorsun Karadeniz hamsisi için?
Lezzetlidir abi. Bol bol yenir.
Yok, hamsinin yani sonunu nasıl görüyorsun?
Sonun iyi iyi bitmez hamsi bu hamsi. Vurdukça tozuyor zaten. Vallahi hep tozuyor. Maşallah şu kayıklara baksana ya. Gemi gibi. Ha bak bir tane daha sarıyor Halide abi bak. Ha.
Hop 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 hop.
Efendim.
Abi araba şoförü ver, onlar bunu.
Alo.
Araba şoförü şimdi.
Ben Deniz Sinop Tarzanı Romantik İsmail Birincioğlu. Sinop'a gelen motorlardan hamsi aldım, gidiyorum eve. Hamsiyi de gösteririm, buyurun. Gelen giden hamsi alsın. Fakirlerin babası motorcular. Oy yavrum, hamsiye bak be. Yeme de yanında yat. Hamsi geldi pazara, haber verin nazara. Hamsi koydum tavaya, başladı oynamaya.